Hadi gelin de görün gününüzü çirkin kuşlar.
Evet, Luci'nin karnı aç.
Umarım bundan daha iyisini yapar. Ya! Ya!
Ah, kokusunu alabiliyorum. Zaman kristali çok yakında benim olacak. Oh. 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 Ah. Ah. Ah.
Max! İmdat!
Dayanın çocuklar. Güçlüler. Ama biz çok daha hızlıyız. Yolundan çekilin yeter.
Yani dişlerinin önünden. Niko!
Yok bir şey.
Yanında olmaktan bir şikayetim yok Max. Ama bu yapış yapış şeyden nasıl kurtulacağız?
Yapış yapış olabilir Lina. Ama eminim etrafta onu yemekten hoşlanacak biri vardır. Mama zamanı çocuklar. Fırsat bu fırsat. Siz onları besleyin ve biraz daha dayanın.
Bir şey yok ufaklık. Şöyle birazcık dolaşacağız, tamam?
Hayır, onu alma. Hayır, hayır, gitme lütfen. Ver onu bana çabuk. Benden bu kadar kolay kurtulamazsın ufaklık. Max'ı hayal kırıklığına uğratmayacağım. Şimdi anladım. Sadece iki elle dokunduğun zaman kristal harekete geçiyor.
Hemen Max'ı bulmam lazım. Yukarıda bir yerlerde herhalde.
Gölgelerin efendisi bu. Oraya varmak üzere.
<laughs> Buraya geleceğini biliyordum. Bu kristali almadan hiçbir yere gitmem Max. Bundan emin olabilirsin. Al bakalım.
Spike, dikkat et. Seni almaya geliyorum. Neredeydin sen? Her yerde seni aradık.
Bir şey almayı unutmuştum da.
Lina, ne yapacağız şimdi?
Max yukarıda. Ona yardım etmemiz gerek.
Oh, oh.
<laughs> İlk defa böyle avucumun içindesin Max. Hiç bu kadar iyi bir fırsat yakalamamıştım. İşte şimdi işini bitireceğim. <laughs>
Aslan gücü! Ah, aslan asasının böyle de bir gücü varmış. Bundan hiç haberim yoktu.
Kraliçe Felina.
Hah! Bir yere mi gidiyordun aslancık? Bence sen kesinlikle buraya aitsin. Hah!
Lina!
Yanımdan ayrılma Spike.
Oh, oh. Çok iyi düşündün Niko. Çakıl taşı hedefi vurdu. Sıra bunlarda. Pekala. Bakalım bu kayaları aşağı yollayabilecek miyiz?
Ama Lina ile Spike aşağıda. Onlara isabet edebilir.
Biliyorum herhalde. Biricik aşkıma zarar verebilir miyim sence?
Ha?
Yalnızca bu taraftaki kayaları aşağı yuvarlayacağız.